Karl Tanzler bir röntgen teknisyeniydi. Çalıştığı hastanedeki verem tedavisi gören Maria Elena'ya aşık olur. Maria yirmi iki yaşında veremden ölür. Karl, Elena'ya öyle takıntılıdır ki ölümünden iki yıl sonra onun mezarını izinsiz olarak açar ve cesedini evine götürür. Cesedi tel iskeletlerle destekler, cam gözler takar, balmumu ve parfümler kullanarak çürümeyi geciktirmeye çalışır. Elena'nın saçlarından bir peruk bile yapar. Yaklaşık yedi yıl boyunca cesetle yaşar, ona karısı gibi davranır. Yatakta onunla yattığı iddia edilir. Bu konuda cinsel ilişki olup olmadığı tartışmalıdır ama adli tıp bulguları böyle bir ihtimalin yüksek olduğunu gösteriyor. Elena'nın kız kardeşi, Karl'ın evinde ölü Elena'yı fark eder ve polise ihbar etmesiyle Karl tutuklanır. Ancak cezalandırılmaz. Çünkü suç zaman aşımına uğramıştır ve halkın bir kısmı onu trajik bir aşık olarak görüyordur. Karl daha sonra Elena'nın bir replikasını yaparak onunla yaşamaya devam eder.